Öğrenme maliyetleri bu kadar pahalı bir iktidara yardımcı olmak çok zordur.
Ama imkansız değildir.
Yani bu bizim takatimizin, sikletimizin yetebileceği bir şey değildir. Çünkü AK Parti'nin belki şu anda kendisi için en büyük dezavantajı denenmemiş, teşebbüs edilmemiş, suistimal edilmemiş, oya tahvil edilmemiş, sonra netice alınamadığı için başka bir kulvara geçilmemiş bir alan kalmadı. Tecrübe edilmemiş son alan buydu. Devlet, beka, efendim milliyetçilik, Türk İslam alemi, milli devletimizin istiklali, istikbali. Bir ara, bakın şunları hızlı bir şekilde hatırlatayım isterseniz. Bir ara tecrübe ettiler ki ya Türk demesek de acaba ya Türkiye mi desek? Ha Türk bayrağı biraz böyle rencide edici oluyor. Acaba Türkiye bayrağı mı desek? Ha bu bir ara hesap ettiler, heves ettiler ki bu memlekette işte bu sistem herhalde kurulurken yanlış kuruldu. Biz Müslümanlar, mukaddesatçılar olarak iktidara geldik. Memleketin bütün dertleri çözülecek. Ya sen Türk dersen, o Kürt dersen falan gibi bir takdime kurban gitti bir ara devlet. Bir ara devlet kendi kendisi için silah kuşanmış, bedel ödemiş insanları çocuklarının katillerine teslim edecek kadar ferasetsizliği sistemle hesaplaşma diye takdim etti. Bir ara devlet efendim ikide bir, beş senede bir muhtara, on senede bir darbe yapmış olan ordunun bozuk sicilini ya orduyu sivilleştireceğim hevesine kendi ordusunu, Ön Asya'nın en büyük ordusunun hiyerarşisini alt üst eden bir takım bir takım girişimlere tolerans tanımak zorunda kaldı. Dolayısıyla öğrenme maliyetleri bu kadar pahalı olan bir iktidara yeniden bir şey öğretmeye teşebbüs etmek için iktidarda kalmalarını sağlamaya gerek yok Mehmet Akif Bey.